Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün böyle dışı çıtır çıtır, içi ise yumuşacık olan böyle kadayıf tatlısını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kadayıfın en kolay, en lezzetli hallerinden bir tanesi diyebilirim sizlere. Yapımı oldukça pratik. İçine ceviz koyup yaprak sarar gibi sarıyoruz. Böyle sunumuyla, lezzetiyle de oldukça dikkat çekiyor. Evet, diğer şerbetli tatlılara göre ise oldukça da hafif. Hemen yapımına geçeyim. Tatlımızın ilk olarak şerbetini hazırlayacağız. Şerbeti için tenceremize üç buçuk su bardağı şeker ve beş su bardağı suyu alıyoruz. Ocağa almadan önce şekerin böyle her tarafa dağılması için çırpma teliyle güzelce karıştıralım. Evet, sonrasında ocağa alıyoruz. Kaynamaya başladıktan yaklaşık olarak dört beş dakika sonra tenceremizin altını kapatacağız ve şerbeti soğumaya bırakacağız. Limon suyu da iki üç damla üzerine damlatabilirsiniz şerbetimize. O da güzel bir aroma verecektir. İçine koymak için de iki yüz gram iri bir şekilde çekmiş olduğum cevizim ve beş yüz gram da taze kadayıfım var. Taze kadayıf olarak ben bunu alıyorum yurt dışında yaşadığım için. Ama tabii ki Türkiye'deki taze kadayıf ile aynı değil. Sonuçta bunlar burada buzlukta tutuluyor ama elimde hani bulabildiğim bu. Kadayıfımı böyle parçalamadan dikkatli bir şekilde masamın üzerine aldım. Şöyle hafifçe aralarını açıyorum. Bakın uç kısımları birbirine yapışmış ve iyice sertleşmiş ama merak etmeyin, sarma aşamasında kolaylıkla sarılacak. Evet, aralarını hafif açtıktan sonra makas ile tam orta kısmından kesiyoruz. Kesmiş olduğum kadayıfın hemen üzerini örtüyorum, çabucak kurumasın diye. Evet, kadayıftan bir tutam alıyorum. Ve uzunlamasına seriyoruz. Cevizimizden bir tutam aldık. Yalnız böyle biraz bol olsun. Ne kadar bol olursa içi o kadar lezzetli olacaktır. Ve kenarlarını içe toplayarak yaprak sarar gibi sarıyoruz. Hemen şunu da belirteyim. Türkiye'deki taze kadayıfla sarma işlemi çok daha hızlı olacaktır. Kadayıf sarmamı cevizli olarak hazırladım ama arzu edenler bunu fındıklı, fıstıklı veya cevizli fıstığı hani böyle karıştırıp da yapabilir. Sarma işlemini yaparken cevizlerin böyle masaya döküldüğünü göreceksiniz ama problem değil. Hemen içine alıp sarmaya devam edebilirsiniz. Sıkı bir şekilde sarmaya dikkat edelim ki açılmasın.
Kadayıflarımızın hepsi bitene kadar aynı işlemi yapıyoruz. Her sardığımızı da pişireceğimiz fırın kabına dikkatli bir şekilde koyalım. Evet, kadayıf sarmalarım hazır. Tepsideki görüntü beni oldukça cezbediyor. Evet, şimdi sos tencereme yüz altmış gram tereyağını aldım, erittim. Yalnız eritme esnasında böyle üzerinde oluşan beyaz köpükleri de almaya dikkat edelim. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Şöyle bir karıştırıp hemen kadayıfların üzerine gezdireceğim. Böyle küçük bir püf nokta vermek istiyorum. Sarmalarımızı tepsiye dizerken aralarında çok hafif bir boşluk bırakalım ki yan tarafları da böylece kızarmış olsun pişme esnasında. Evet, kadayıflarımız artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Yalnız kesinlikle böyle daha hani fır-, fırınınızın ısısını artırmayın. Eğer artırmaya kalkarsanız dışı çok çabuk kızaracak ama içi ise pişmemiş olacak. Yaklaşık olarak yirmi beş otuz dakikada kadayıflarımın üzeri kızardı. Yalnız fırından fırına pişme süresi değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Bakın kadayıfların üzeri çok güzel kızardı. Şimdi üzerine şerbeti gezdireceğiz. Yalnız hemen burada bir şey belirtmek istiyorum. Eğer şerbetiniz soğuk, kadayıfınız soğuk olursa tatlınız şerbeti hiçbir şekilde çekmez. Kupkuru bir, e, sarmanız olmuş olacaktır. Ne yapacağız? Fırından ilk sıcaklığı çıksın. Bir üç dört dakika bekleyelim. Ardından da soğuk olan şerbeti üzerine gezdirelim. Şerbetin hepsini döktük. Üzerine bir tepsiyle kapatacağım ki böyle şerbeti güzelce çeksin. Tatlımızı üç dört saat kadar dinlenmeye alıyoruz. Dinlendikten sonra üzerini istemiş olduğunuz şekilde dekore edebilirsiniz. Ben biraz toz fıstık gezdirdim üzerine. Evet, bu güzel tatlımızdan hemen servis tabağıma alıyorum. Sizlere böyle daha yakından göstermek istiyorum.
Evet, tatlımız gerçekten çok lezzetli olmuştu. Misafirlerim için hazırlamıştım ve beğenilerek yendi. Misafirlerinize, ailenize, eşinize, dostunuza gönül rahatlığı ile servis edebilirsiniz. Yanında dondurma ile çok güzel oluyor. Tabii kaymakla da güzel olur. Evet, bizler çok sevdik, severek de yedik. İnşallah deneyecek olan sizler de memnun kalırsınız. Şimdiden hepinize kolay gelsin diyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.